Bölüm 18 analizi, sezon finali detaylı inceleme. Bir bölümün temel teması: güç, ihanet ve aşkın sınırları. Bu bölümde 3 ana tema öne çıkıyor. Güç ve iktidar mücadelesi. Eşref, sezon boyunca kazandığı gücü artık zirveye taşımış durumda. Ama güç arttıkça düşmanlar da çoğalıyor. Kadir ve Dinçer gibi karakterler Eşref'in stratejilerini çözmeye çalışıyor. Bu bölüm, Eşref'in hem kazandığı hem de kaybetme riski taşıdığı güç oyunlarına odaklanıyor. İhanet ve sadakat. Çiğdem'in risk alarak kayıtları yok etmesi, sadakatin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Ancak aynı hareket, Selma'nın şüphelerini artırıyor ve Eşref'in çevresindeki tehlikenin boyutunu ortaya koyuyor. Aşk ve duygusal gerilim. Nisan ve Eşref'in ilişkisi bu bölümde doruğa çıkıyor. Dinçer'in neden olduğu krizler, Nisan'ın güven problemi yaşamasına yol açıyor. Bu da izleyiciye duygusal bir gerilim sunuyor ve bir sonraki sezona zemin hazırlıyor. İki tuşu karakter analizleri. Eşref, zeki, stratejik ve güçlü. Ancak artık düşmanları onu çözmeye başlamış durumda. Karakterin hataları ve stratejik seçimleri, bölümü izleyici için heyecanlı kılıyor. Çiğdem, fedakar ve cesur. Kayıtlara müdahalesi hem planı kurtarıyor hem de kendisini tehlikeye atıyor. Onun karakteri, dizide sadakatin sembolü olarak öne çıkıyor. Kadir, iktidar hırsıyla hareket ediyor. Eşref'in hamlelerine karşı yeni planlar yapıyor, ancak bu planlar onu daha kırılgan hale getiriyor. Nisan, Eşref'e duygusal olarak bağlı, fakat güven problemi var. Bu, ileride dramatik çatışmalara zemin hazırlıyor. 3 tuşu kritik olaylar ve dönüm noktaları. Eşref'in hapse girme riski. Bölümün başında Eşref bir kez daha hapse girme riskiyle karşı karşıya. Bu, izleyiciye gerilim yaratıyor ve karakterin stratejik zekasının sınırlarını gösteriyor. Çiğdem'in müdahalesi. Çiğdem, kritik kayıtları yok ederek Eşref'in oyununu kurtarıyor. Bu sahne hem gerilimi artırıyor hem de karakterin sadakatini ön plana çıkarıyor. Kadir'in planları. Kadir, güç ve itibarını korumak için yeni hamleler yapıyor. Bu planlar, Eşref ile arasındaki çatışmayı daha dramatik hale getiriyor. Nisan ve Eşref arasındaki gerilim. Duygusal sahnelerde, Nisan'ın güven sorunu ve Eşref'in açıklanamayan hareketleri izleyicide merak uyandırıyor. Bu durum, sonraki bölüm için büyük bir cliffhanger yaratıyor. 4 tuşu bölümün duygusal etkisi. İzleyici için heyecan ve merak dorukta. Hem gerilim hem de dramatik sahneler bir arada. Karakterlerin geleceği belirsiz, özellikle Eşref ve Kadir'in çatışması, sezon finalini izleyenleri, bir sonraki bölüm ne olacak sorusuyla bırakıyor.
Bölüm 19 tahmini mantıklı ve detaylı analiz bir olası gelişmeler ve çatışmalar. Eşref vs Kadir. Kadir, Eşref'in hamlelerine karşı yeni bir strateji geliştirecek. Büyük ihtimalle, bu bölümde güç mücadelesi daha dramatik ve tehlikeli sahnelerle gösterilecek. Eşref'in düşmanlarını alt etmek için gizli planları devreye girecek. Çiğdem'in riskleri. Çiğdem, kayıtlara müdahalesinin sonuçlarıyla yüzleşecek. Belki de Eşref'i korumak için daha büyük fedakarlıklar yapacak, hatta tehlikeli bir hamleyle düşmanları şaşırtacak. Nisan ve Eşref'in ilişkisi. Nisan, Eşref'in samimiyetine ikna olmaya çalışacak. Dinçer yüzünden ortaya çıkan yanlış anlamaları çözebilir ve Eşref ile yüzleşme sahneleri yaşanabilir. Bu durum, izleyicide yüksek bir duygusal gerilim yaratacak. İki tuşu olası şok ve dönüm noktaları. Savcı Selma'nın hamlesi. Çiğdem'in yok ettiği kayıtlar bir şekilde geri gelebilir veya Selma yeni bir delil bulabilir. Bu, Eşref için büyük bir tehdit oluşturacak. Kadir'in ihaneti veya ittifakı. Kadir, Eşref'e karşı yeni bir ittifak kurabilir veya beklenmedik bir ihanet planlayabilir. Bu hamle, izleyiciye dramatik bir sürpriz sunacak. Eşref'in stratejik hamlesi. Eşref, rakiplerini alt etmek için gizli bir plan devreye sokabilir. Bölüm sonunda büyük bir cliffhanger bırakması olası. Bu, izleyici için heyecan doruğa çıkaracak. 3 tuşu dramatik tahminler ve sahne analizi. Yüksek tempolu çatışma. Bölüm ortasında araba kovalamacası, kritik belgelerin el değiştirmesi veya Eşref'in düşmanlarıyla yüzleşmesi gibi sahneler olabilir. Duygusal zirve. Nisan ve Eşref'in yüzleşme sahnesi izleyiciyi hem duygusal hem de merak açısından doruğa çıkaracak. Sezon finaline hazırlık. Bölüm sonunda büyük bir sürpriz veya dramatik bir olay yaşanabilir. Örneğin, Eşref'in başına beklenmedik bir tehlike gelebilir veya Kadir'in planı ortaya çıkabilir. Peki sizce 19. bölümde Eşref ve Kadir'in çatışması nasıl sonuçlanacak? Çiğdem ve Nisan'ın planları Eşref'i kurtarabilecek mi? Yorumlarda tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz, like ve abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.